24 saat boyunca tek renk challenge başlıyor.
Fakir, sarı yakışmış sana.
Kerem komiser, sana da kırmızı yakışmış.
Uyduk size, giyindik böyle ya.
Ben mafya fakir. Bugün kendime sarı çetesi kuracağım.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar, abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
O zaman ben de yeşil çetesi kurarım.
Kırmızı çetesinde ben kuruyorum. Ben de maviyi kurayım bari, ne yapayım?
Gün sonunda kimin çetesi galip gelirse o kazanacak. O zaman hadi başlayalım.
Vay be, tamam o zaman başlayalım bakalım. Fakire bak, şimdiden gidiyor.
Ulan milletin arabasına bak, ben bula bula sarı taksi buldum. Önce gidip şu arabayı değiştireyim.
Fakir gitti, biz de zaman kaybetmeden gidelim.
Göreceksiniz, gün sonunda sarı çetesi bu şehrin sahibi olacak.
Kerem komiser, kendine dikkat et. Bugünün kazananı ben olacağım.
Görüşürüz bakalım zengincim. Öyle bir çete kuracağım ki aklınız hayaliniz duracak. Şimdi mekanıma gideceğim. Adam toplamam lazım. Herkes gittiğine göre ben de gidiyorum.
Ben de burada akşama kadar bekleyecek değilim. Ben de gidiyorum.
İşte otogaleriye geldim. Şuradan kendime güzel bir sarı araba alayım.
Hoş geldiniz, buyurun. Yanlış geldin galiba, taksi çağırmadım.
Taksici değilim koçum. Ben koskoca sarı çetesinin lideriyim. Buraya da kendime güzel bir sarı araç almaya geldim. Bana yardımcı olursan seni belki çeteme alabilirim.
Yok kalsın, ben kırmızı seviyorum.
İyi bakalım, öyle olsun. Elinde sarı bir araç var mı?
Gel gel, aracı göstereyim, hemen şurada.
He? Hani nerede?
Görmüyorum kardeşim, kör müsün? İşte burada.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ne dalga geçeceğim? Sarı araç dedin, al sana sarı. Daha ne istiyorsun ki?
Senin şimdi ben var ya.
Otur bakalım üstüne, yakışacak mı bakalım.
Haklısın ya, bir bakmak lazım. Gel bakalım buraya, yakışacak mı görelim bakalım.
Bıraksana abi, ne yapıyorsun?
Koçum beni sinirlendirme, senin kafanı kırarım.
Göreceksin lan sen, kırmızı çetesine katılacağım, senin işini bitireceğim.
Sen çok kaşındın, senin ben şimdi.
Aa, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Yakında herkes sarı çetesinin gücünü anlayacak.
Tamam ya, anladım, tamam, dövme.
Neyse, daha çok işim var. Şimdilik gidiyorum ama tekrar geri geleceğim.
Manyak mıdır nedir? Durduk yere dövdü beni ya. Ama göreceksin sen, gideceğim kırmızı çeteye katılacağım.
Ulan sen hala konuşuyor musun lan? Ben sana kırmızı çeteyi gösteririm. Al sana kırmızı çete.
Dükkanımı kırdın, dükkanımı kırdın. Keşke sarı mafyaya bulaşmasaydım, keşke.
Neyse gideyim kendi mekanıma. Daha adam toplayamadım bunun yüzünden. Acaba diğerlerinin adamları var mı? Dükkanda artık bizim sarı çetenin. Şöyle arabayı yanaştırayım ha. Kerem değil mi o?
Vay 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 fakir.
Kerem ne işin var burada?
Mekanıma geldim. Burası artık benim.
Vay vay vay, mekanlarımız yan yana demek.
Desene o zaman, ilk senin icabına bakacağım.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Arkadaşlar sizce gün sonunda hangi renk kazanır, yorumlarda yazın.
Şehirde en çok bölgeyi ele geçiren renk kazanacak. Tabii ki de o renk benim olacak.
Hayır hayır, öyle bir şey olmayacak, ben kazanacağım ben. Hemen mekanımı dizmem lazım. Acilen adam toplamam lazım.
Bu akşam için hepiniz hazır mısınız?
Zengin bey, emrettiğiniz gibi maviye boyandık. Niye böyle bir şey yaptık anlamadık ama.
Neyini anlamadınız oğlum, biz mavi çetesiyiz. Diğer renklerin icabına bakacağız beraber.
Ulan bizi soktu hallere bak, o kadar para vermeseydin hayatta yapmazdım bu işi.
Şimdi ilk hedefimiz Kemal. İlk baş Kemal'den kurtulacağız.
Kemal mi? Sıkıntı yok, hallederim ben onu.
Tamam o zaman sen git Kemal'i bul getir.
Emredersin zengin bey, hemen gidiyorum.
Kemal'den kurtulursak diğerleri kolay. Hadi git bir an önce git getir Kemal'i.
Kemal neredesin lan? Sen de maviye boyayacağım. Mavi takım kazanacak bugün.
Ulan saçma sapan işler ya, işimiz gücümüz yok. Renkli renkli giyindik, birbirimizle savaşıyoruz. Hiç uğraşamayacağım sizinle valla, ne yapıyorsanız yapın.
Aha, yeşil Kemal burada. Şimdi işini bitirdim.
Hayır, ne oluyor, sen kimsin?
Ben mavi takım, senin işini bitireceğim.
Dur dur, manyak mısın?
Zengin Bey'in emri var, bugün biz kazanacağız.
Ulan manyak mısınız nesiniz? Başlarım yeşil takımınıza da size de. Çıkıyorum lan ben oyundan, öldürecek beni manyağa bak.
Çıkar çıkar, pantolonu da çıkar, yeşil bir şey görmeyeceğim. Yoksa vallahi sıkarım, görmeyeceğim yeşil bir şey.
Al ulan soyundum manyak herif, ben gidiyorum.
Yaşasın yeşil takımı yok ettim, yok.
Arkadaşlar hepiniz takıma hoş geldiniz. Bugün bu savaşı kazanacağız.
Ben hala anlamadım, kimle savaş ediyoruz ki? Evet, ben de anlamadım. Güzel kızlar var mı bu savaşın içinde?
Sessiz olun, olayın ciddiyetini kavrayın. Savaş var diyorum size, savaş. Şunlara bakın, kırmızı takım da adam toplamaya başladı.
Dört kol örümcek adam. Henüz daha çok küçük bir ekibiz. Böyle giderse kaybedeceğiz.
Sen merak etme Kerem komiser, büyürüz. Evet, onların icabına bakarız.
Evet bakarız değil mi? Biz kazanırız.
Sen rahat ol, ben dört kolum, kazanırız tabi.
Başlayacağım sizin renginize de challenge'ınıza da. Hı? Kemal abi ne oldu? Ne oldusu mu var? Ölüyordum az önce. Nasıl ya? Ne oldu? Hem sen neden çıplaksın? Mavi takım zengin adamları saldırdı. Ben de kurtulmak için elbiseleri çıkarttım. Öldürecekti beni manyaklar. Zengin adamlarım onlar da kim? Kim olacak? Değişik değişik tuvalet kafalar var ya onlar. Neyse ben gidiyorum. Üşüdüm mü? Allah Allah. Uğraşmayacağım bir daha sizinle. Fakir bunu sen çıkarttın, senin de kafanı kıracağım, bekle.
Gördünüz, savaşın ciddiyetini gördünüz. Yeşil takım elendi.
Anladığım kadarıyla zengin bayağı bir güçlenmiş. Keşke ben de zenginin tarafına geçseydim. Pantolonum mavi işte.
Ulan pantolon mavi de kafan sarı, ne olacak?
Arkadaşlar duydunuz, zengin çok güçlenmiş.
Vallahi yalan olmasın, tuvalet kafalardan korkuyorum ben. Vallahi ben de korkuyorum, ne yapacağız?
Acaba fakirle birlik mi olsak?
Zengin bey efendim, emrettiğiniz gibi yeşil takımın icabına baktım. Soyunarak kaçtı vallahi.
Gerçekten mi? Güzel. Kemal'den kurtulduk.
Sıra kimde, ona gidelim.
Şimdi sıra Kerem'de. Sonra da fakire gideceğiz. Ve mavi takım kazanacak.
Biraz da adam toplamamızı ister misiniz?
Evet evet, bulabildiğiniz bütün korkunç yaratıkları toplayın.
Bu gece büyük bir savaş olacak desenize.
Bu savaşın galibi de biz olacağız biz.
Sarı takımla kırmızı takımın hiç şansı yok hiç.
Evvela bizim karşımızda asla duramazlar asla. <laughs>
Vallahi matkap gibi delerim onları, acımam.
Fakir zengin kazanmak için delirmiş. Bize saldırı planlıyor.
Duydum duydum, tuvalet kafalarla çete kurmuş.
O zaman kusura bakmayın, ben gidiyorum.
Vallahi benim de hiç işim olmaz, ben de gidiyorum.
Ben de gideyim bari, ne yapayım? Evet Patrick beni çağırdı, ben de onun yanına gideyim. Şunlara bak, sattılar bizi.
Durun durun, nereye gidiyorsunuz? Aa, hepsi gitti. Kerem komiser, ikimiz kaldık sadece.
Ne yapacağız, zengin nasıl durduracağız?
Bilmiyorum bilmiyorum, nereden başlattık bu challenge'ı ya, nereden?
Yapacak bir şey yok, artık ikimiz birlik olacağız.
Olalım olalım da olsak bile kazanamayız ki. Mavi takım çetesi çok güçlü.
Gel hadi gel, içeriye geçelim, bir şeyler düşünelim bari. Belki bir şeyler bulabiliriz.
Tamam tamam, geç içeriye geç. Arkadaşlar siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bize zengin çetesini durduralım.
Evet tuvalet çetesi. Gücümüzü sağladığımıza göre artık yönetimi devralıyorum. Bu zengine ihtiyacımız yok. Gidelim diğerlerine gününü gösterelim.
Saçmalamayın Saçmalamayın, ben sizin patronunuzum. Benim paralarım sayesinde kuruldu bu çete.
Zengincim bir şey demiyoruz. Kurdun kurdun da artık yoksun.
Evet, sana ihtiyacımız kalmadı.
Şimdi söyle bu zengine ne yapayım? Ne yapacaksın ya? Öldürsene.
Hayır hayır, lütfen yapmayın lütfen.
Boş ver boş ver, bırak gitsin. Zaten yakında her yeri mavi yapınca o da bizim kölemiz olur. Tamam o zaman yürü lan.
Ne yaptım ben, ne yaptım? Bunları nasıl durduracağız, nasıl?
Koş lan koş, bak geliyorum koş.
Anneciğim dur abi dur, gelme. Hemen fakirlerin yanına gitmem lazım.
Şimdi herkes hazırlıkları yapsın. Kerem'le fakire saldıracağız.
Yok edelim onları.
Sonra şehirdeki her yeri maviye boyayalım. Yapacağız tabii yapacağız. <laughs>
Kerem komiser bize acilen silah gerekli, sende var mı?
Silah var da ikimiz mi savaşacağız oğlum, manyak mısın?
Kerem fakir fakir canını seven kaçsın. Çok kötü şeyler olacak çok.
Hı? Zengin ne diyorsun sen, ne olacak?
Ne oldu oğlum, senin çeten nerede?
Evet, tuvaletlerle anlaşmıştın en son.
Bana ihanet ettiler, saldırıya hazırlanıyorlar. Hepimizin işini bitirecekler, hepimizin.
Ulan zengin, ulan zengin, ne yaptın sen?
Yapacak bir şey yok, onlarla savaşacağız, yürüyün hazırlık yapalım.
Çok kalabalıklar Kerem komiser, çok.
Onları nasıl duracağız, nasıl?
Yürüyün tuvalet çetesi, işte fakirlerin mekan burası. Hepsinin işini bitirin hepsinin.
Etrafınız sarıldı, dışarıya çıkın.
Ha, bu sesler?
Anneciğim şuraya bakın, şuraya bakın. Anneciğim kapıyı kapat, kapat kapıyı. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok, savaşacağız.
Ben korkuyorum, siz savaşın.
Zengin çıkart silahını çıkart, bunları başımıza sen açtın, savaşacaksın.
Madem öyle herkes siperlere geçsin, savaşıyoruz. Gelin lan buraya, gelin, alın lan size, bırakın peşimizi.
Saldırın, içerideler.
Hepsinin işini bitirin mavi takım, hepsinin.
Fakir sol bende.
Sağda bende.
Yapacak bir şey yok, ben çıkıyorum. Ulan hepinizin işini bitireceğim. Hı? Şunları öldürün, tamam tamam. Çok fazlalar, çok kalabalıklar.
Allah sana, al sana. Çekilin kenara, şu tepedekini indireceğim. Ulan senin ben şimdi, Allah sana, al sana. Oh, vuramıyorum. Fakir tepedeki sende.
Nerede o, nerede, işte gördüm seni, al ulan sana. Tamam tepedekini indirdim. Sıra sizde. Ulan diğerleri bitmiş zaten. Hepinizin işi bitti, hepinizin. İşte bu kadar. Hı? Mermi bitti, koruyun beni.
Oğlum bunlar güçsüzmüş.
Onlar güçsüz değil, bizim silahlarımız güçlü.
Dikkat edin, dikkat edin, içeriye giriyorlar. Yürüyün lan yürüyün, hepinizin işini bitireceğim. Alın size, alın size.
Çekilin kenara, ben çıkıyorum. Bunları başınıza ben açtım. Hepinizin icabına bakacağım. Oğlum size laf silahla hepinizin icabına bakacağım. Hı? Mermim bitti.
Koruyun beni, çıkıyorum dışarıya. Çok az kaldılar zaten. Bunlar zaten küçük bir şeyler. Bunlardan bir şey olmaz. Alın lan alın. Ne oldu ne oldu, gelsenize hadi. Gelemiyor musunuz? Ben buradayım, hadi gelsenize. Hı, mermi bitti. Şunu ben şarjörü doldurayım hemen. İşte buradayım ben. İki kişi kaldılar. Gelin gelin, bunlar bir şey yapamazlar. Ne oldu lan, ne oldu, artistik yapıyordunuz bize. He? Şimdi ne yapacaksınız? İşte bu kadarsınız siz. Bakayım etrafta başka kimse var mı? Oh be, hepsinden kurtulduk. Ulan bir tek renk challenge yapacağız, başımıza gelenlere bak be. Az daha şehir elden gidiyordu valla. Neyse ki Kerem komiser iyi silahlar buldu, kurtulduk. Millet tek renk challenge çekerken gider yemekler yer, bir şeyler yapar. Biz tuvaletlerle savaşıyoruz ya. Neyse ki kurtulduk artık. O zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Bildirimleri de açın, bir de çok güzel yorumlarda biz hepinize kalp atacağız. Ve Arda'nın oğlu Ali ve Kemal'in oğlu Ozan'ın sünnet düğünü vardı. Herkes çok eğleniyordu.
Hadi hadi oynayın hadi.
Ama Ali ile Ozan çok korkuyordu.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Ozan ben çok korkuyorum, kaçalım. Hayır ya, herkes burada, nereye kaçacağız?
Misafirler hadi in hadi in, altınları görelim hadi. O kadar kişi var, daha 4 tane mi altın oldu?
Kemal abi bir dur ya, daha takı asma töreninde değiliz.
Kemal Bey şu sünnete ne zaman geçeriz acaba? Daha çok işim var.
Sünnetçi çocuklar korkuyorlar. Biraz bekleyelim. Biraz eğlensinler. Korkuları biraz yatışsın, geçeriz.
Ya ama Kemal Bey işim var diyorum ya.
Hadi Ozan hadi kalk, kaçalım buradan.
Kameraman olarak beni tuttular. Böyle bir şey olamaz. Oynayın hadi oynayın. Çekiyorum, oynayın.
Çek kamera kafa çek. Torunumun düğünü çek.
<laughs> Ne kadar eğlenceli.
Baldi de burada. Baldi hoş geldin.
Çekme ulan beni, çekme, defol. Benim sünnet düğünüm neden böyle olmadı? Neden? Benim sünnet düğünüme kimse gelmedi.
Tinky Winky çal hadi çal, çekiyorum seni. Hadi herkesin ellerini görmek istiyorum, elleri göreyim. Aha, sünnet çocukları da burada. Çocuklar kameraya el sallayın, sizi çekiyorum.
Ya kamera kafa çekme çekme, zaten korkuyoruz. Evet ya, geç şuradan geç.
Çocuklar korkuyorlar, görüyorsunuz izleyiciler.
Bebek asker oyna kanka oyna.
Rüzgar oğlum, senin Yusuf'un sünnetini ne zaman yapacağız?
Yaparız bir ara babacım, yaparız. Ben oğluma öyle bir sünnet yapacağım ki herkes aklını kaçıracak.
Ali torunum bak buradayım.
Kerem komiser gel gel oyna sen de gel.
Yok yok ben böyleyim, oynayın siz, devam edin.
Ha? Ne oluyor burada? Düğün yapıyorsunuz, beni davet etmiyor musunuz?
Ya hayır ya, Gulyabani geldi.
Kemal şunu kov ya, ortalığı karıştıracak şimdi.
Gulyabani altını asacak mısın? Asmayacaksan defol buradan.
Altın mı? Ne altını be? Çekilin ulan kenara, ben de oynayacağım. <laughs> Çal ulan çal. Çocuklar korkuyor musunuz?
Korkuyoruz tabii, seni gördük daha çok korktuk, git buradan.
<laughs> Korkacaksınız tabii.
Gulyabani yürü git lan buradan, yürü git.
Ne oluyor ya, ben bir şey yapmadım.
Defol lan buradan, defol. Seni düğüne kim çağırdı? Yürü git buradan, yürü git.
Ya gidiyorum tamam, alt tarafı oynayacaktım ben de.
Hadi oradan be, hadi, çocukları korkutuyorsun, yürü git kendi düğününde oyna, Allah Allah. Zorla kaşınıyor ya, düğünü mahvedecek. Merak etmeyin çocuklar, kovdum bunu, merak etmeyin.
Ozan hadi tam zamanı, kaçalım. Hayır biraz daha bekle, hayır yakalarlar bizi. Bir dakika bir dakika, müsaadenizle geçebilir miyim bir dakika. Tinky Winky bir dakika dur dur.
Ya Ceren Hanım müziği bölmeyin.
Tinky Winky bir dur, çalarsın yine. Sayın davetliler buraya bakın lütfen.
Ha, ne oluyor ya, bu Ceren ne diyor?
Davetliler görüyorum, aranızda altın asmayan var.
Ha, bizim altınımız yok, nasıl asacağız?
Altın asmayanlar çıksın o zaman. Biz bu düğünü bedavaya yapmadık. Altın asmayanlar çabuk assın hadi. Baldi bak oradan.
Ceren Hanım yanımda hiç altınım yok maalesef.
Ceren Ceren ne yapıyorsun, gel gel.
Hadi bakayım, diyeceklerim bu kadar. Altınları getirmeyi unutmayın. O kadar masraf ettik be. Çal Tinky Winky çal. Ay evladım çekil sen de be, Ayak altından Allah Allah.
Evet sayın misafirler, Arda Bey'in özel konuğu Mr. Beast birazdan burada olacak.
Mr. Beast geliyor.
Ha, evet Mr. Beast geliyor, helikopterini gördüm işte burada, çekiyorum.
Aa işte düğün yeri burası olmalı. Ben geldim Mr. Beast.
O Mr. Beast gerçekten gelmiş, beni kırmadı.
Mr. Beast, böyle inebilirsiniz Mr. Beast beyefendi. Çekiyorum sizi kameraya, el sallayın.
Çocuklar ben geldim. Hayırlı olsun düğününüz. Ben Mr. Beast.
Olamaz. Düğünlerine Mr. Beast geldi. Benim düğünüme babam zor geldi be.
O zaman bu parça Mr. Beast'e gelsin. Hoş geldin Mr. Hoş geldin Beast. Hoş geldin Mr. Beast.
Lütfen şu şarkıyı kapatın. Kulaklarım sağır oldu. İniş yapamıyorum.
Bay Beast, Bay Beast. Böyle gelin, böyle gelin. Buraya inebilirsiniz, gelin.
Ali hadi hadi tam zamanı kaçalım hadi gel.
Yürü Ozan yürü yürü. Ozan ama Mr. Beast'i görüp öyle kaçsaydık ya olmaz mı?
Ali saçmalama ya, ne Mr. Beast'i gel.
Ya o kadar düğünümüze geldi bir görseydik bari.
Oğlum görürüz yine, gel yürü kaçalım.
Tamam tamam yürü hadi.
Ali nereye kaçacağız ama hiç bilmiyorum ben.
Gel gel yürü yürü buluruz bir yer gel hadi gel.
Acaba bizim kaçtığımızı anladılar mı?
Ozan oğlum görüyor musun? Senin için Mr. Beast'i çağırdık.
Yok oğlum yok, o çağırmadı, ben çağırdım oğlum, senin için çağırdım.
Düğünümüze Mr. Beast geldi, çatlayın komşular.
Ozan bak oğlum bak, iniş yapacak şimdi bak.
Welcome to Mr. Beast. Hoş geldin Mr. Beast. Hoş geldin.
Kenara çekilin, iniyorum, kenara çekilin. Oh be, sonunda indirebildim.
Bay Beast, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Oh be, benim için zor bir iniş oldu. Merhabalar.
Buyurun Mr. Beast, buyurun.
Merhabalar, nasılsınız? Hayırlı olsun.
Ah, şu getirdiği paralara bak.
Merhabalar, merhabalar. Aa Arda gördüm seni, merhaba Arda.
Evet, an itibariyle Mr. Beast geldi.
Mr. Beast hoş geldin, beni kırmadığın için teşekkür ederim.
Mr. Beast hoş geldin. Nasılsın? Ben Kemal.
Ben de Ceren, hoş geldiniz. Bayağı dolu gelmişsiniz.
Bu ne ya? Oradaki altınlar ne? Bu kadar kişi sadece 4 tane mi altın verdi? Oysa ki ben size 2 çanta dolusu para getirdim hediye olarak.
Sorma Mr. Beast sorma. Mikrofondan duyuru bile yaptım. Vermiyor cimriler.
Arkadaşım yok diyorum yok, canımı mı alacak?
Mr. Beast dinleyin, size yazdım bu şarkıyı. Hoş geldiniz Bay Beast, hoş geldiniz. Paraların bir kısmını bana verebilir misiniz?
Sizden bir ricam var. Sadece tek bir rica. Şunu susturun lütfen.
Tinky Winky sus lan sus.
Tinky Winky, Tinky Winky susana oğlum sus.
Tamam ya tamam, bir daha size şarkı falan söylemeyeceğim.
Oh be, kurtulduk sonunda. Çocuklar nerede Arda? Onları göremedim.
<laughs> Kör müsün Mr. Beast? Görmüyor musun? Yatakta yatıyorlar işte.
Nerede ya? Kimse yok burada. Bence sen körsün.
Nasıl yoklar ya? Ha?
Çocuklar nerede?
Az önce buradalardı. Nereye gitti bunlar ya? Nereye gitti bunlar şimdi?
Arkadaşlar çocuklar nereye gitti gördünüz mü? Yorumlarda yazın.
Ben bu paraları kime vereceğim şimdi? Bu çocuklar nerede?
Hayır ya, galiba korkup kaçtılar. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olun. Cesaretleri gelsin çocuklar, geri gelsin lütfen.
Ah be, nasıl aklımıza gelmedi bu çocukların kaçacağı?
Hayır, bunun için size bir şarkı söyleyeceğim o zaman. Evet, şimdi düğünün ortasındayız. Fakat çocuklar kaçtılar. Düğün galiba iptal.
Arda, bu böyle devam ederse ben gideceğim bak.
Tinky Winky sus lan sus, zaten çocuklar kurtuldu, sus.
Dedim size, dedim. Baştan yapalım dedim sünneti, dedim size.
Abo, her şeyi kaydediyorum, her şey kayıt altında. Çocuklar kaçtılar.
Benim böyle düğünüm olsaydı ben hayatta kaçmazdım, hayatta.
Gidelim bulalım bari çocukları, ne yapıyoruz burada?
Bir şey sorabilir miyim? Çocukları bulanlara ödül var mı?
Doğru, Şirek iyi dedi. Çocuklara bulanlara tam 1000 elmas. Haydi.
Ne? 1000 elmas mı? Ben bulacağım ben. Asıl ben bulacağım. Gelin çocuklar buraya gelin.
Hayır ya, benim oğlum sünnetten korkmaz. Nasıl kaçar? Kesin Ali girdi aklına.
Hadi oradan be, asıl Ali korkmaz. Ozan kaçtı kesin.
Ali bizi burada kimse bulamaz. Ulan ya saklanmak için çöpün içine girdik. Çıkmayalım bari de yakalanmayalım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, buraya bakmazlar. Ah ulan ah, Mr. Beast'i de kaçırdık.
Nerede bu çocuklar ya, neredeler? Böyle giderse düğün iptal olacak.
Ozan sessiz ol, sessiz ol, bir araba geliyor.
Hiçbir yerde yoklar. Nereye gitmiş olabilir bunlar? Çocuklar nereye gittiniz? Neredeyseniz çıkın.
Eyvah, hadi hadi bizi arıyorlar.
Yok ya, burada değiller. Neyse ileriye bakayım biraz.
Hoş geldiniz. Ben Müge Şanlı. Bugün programda birini bulacağız. Buradaki dedenin birazdan kayıp eşini bulacağız.
5 senedir yok evladım. Bulun bulun.
Dede hoş geldin. En son eşini nerede gördün?
Vallahi göremedim ki. Bekarım yıllardır.
Nasıl yani dede, senin eşin kayıp değil mi?
Kayıp işte kayıp, bulamıyorum. Evlenecek birini bulamıyorum.
Müge Hanım, Müge Hanım merhaba, çocuklarımızı kaybettik.
Durun durun, canlı yayındayız, ne oluyor?
Müge Hanım lütfen yardım edin, çocuklarımız yok.
Ne oldu, çocuklarınız kayboldu mu, anlamadım.
Evet, sünnet vardı, kaçtılar.
He, demek sünnetten kaçtılar, şimdi anladım.
Lütfen bulun onları Müge Hanım, lütfen.
Tamam merak etmeyin, bulacağız. Çocuklar aileniz sizi çok özlemiş, lütfen geri dönün. Şunlara bakın, çok üzgünler, her yerde sizi arıyorlar.
Ozan oğlum, beni duyuyorsan lütfen geri dön lütfen.
Ali oğlum sen de geri dön lütfen.
Benim eşim de geri dönsün lütfen.
Ya dede sen bir dur ya.
Ne yapayım, ben de bulmak istiyorum.
Ali oğlum seni korkak Ozan'ın kandırdığını biliyorum, onu dinleme sen. Merak etme, canın acımayacak, geri dön.
Korkak Ozan mı? Asıl Ali kandırdı be.
Tamam tamam, bir sakin olun siz. Çocuklar aileniz burada sizi bekliyor, lütfen gelin.
Müge Hanım merhabalar, ben geldim Mr. Beast.
Evet sayın izleyenler, ünlü fenomen Mr. Beast de burada.
Müge Hanım düğüne geldim, bu kadar param var, çocuklara vereceğim ama bulamıyorum onları.
Çocuklar bakın, bu paraların hepsi sizin olacak, gelin hadi.
Evet çocuklar, evet gelin hadi. Ozan oğlum hadi gel. Ali, Ozan beni duyuyorsanız lütfen geri dönün. Hayatımda ilk defa bir düğüne gittim, onun da bozulmasını istemiyorum.
Merak etmeyin, çocuklarınız geri dönecek, merak etmeyin. Evet tamam geldik babacım, geldik. Her yeri birbirine kattınız ya. Evet ya, polisler bile bizi arıyor sokakta. Çocuklarınız geldi İşte bu kadar.
Ah çocuklar, sizi bulamayacağım diye çok korktum. Bu paraları kime verecektim ben?
Oh be, döndünüz çocuklar, neden kaçıyorsunuz ya?
Babacım korktuk sünnet olmaktan. Evet ya, ne yapalım, korktuk.
Neyse döndünüz çocuklar, hadi düğün devam etsin, gidelim.
Mr. Beast gerçekten paraları verecek misin bize?
Tabii ki de bunların hepsi sizin, hatta daha fazlasını da vereceğim, merak etmeyin.
Tamam o zaman gidebiliriz, hadi gidelim. Müge Şanlı bu olayı da çözdü gördüğünüz üzere.
Helal olsun size, benim olayı da bir çözün Müge Hanım.
Çözeceğiz de dedim, çözeceğiz, merak etme.
Oh be, çocuklar geri geldi, hadi gidelim sünnete.
Evet arkadaşlar gidiyoruz, siz de videoyu beğenip kanala abone olun, çocuklara cesaret gelsin. Evet haklılar, videoyu beğenip kanala abone olun, çocuklara cesaret gelmesi lazım.
Ve çok güzel yorumlar atın, biz de hepinize kalp atacağız arkadaşlar.